Herkese iyi bir haftalar diliyorum. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Öykünün çiftliğine geldik. Evimizin arkasından akan, böyle dereden akan suyu bir dinlemek istedim. Siz de dinleyin istedim. Köyümüze geldik. Tavuklar biraz e, soğuk havanın vermiş olduğu durgunlar yani biraz. Hava soğuk çünkü. Yemlerini yiyorlar. Yeşillik getirdim. Biraz sonra da yumurtalarını toplayacağım. Hava bayağı burada sert geçtiği için yerler biraz çamur. Tabii buranın iyi yönü olduğu kadar kışın kötü yönü de var. Bu da bayağı kötü. Kaçma kız. Nereye kaçıyorsun? Yürüyeyim bakayım. He. Geçen hafta Cuma'dan beri yumurtaları toplamadım. Yine tavuklar üzerine yattığından gene yumurtalar temiz değil. Verim olarak düşük mü, iyi mi onu da bilmiyorum. Bir bakacağız hep beraber. Bakalım toplam kaç yumurta aldık. Şöyle bir kenara koyayım ya da kutuları getirmiştim. Kutulara koyayım. Burada bir düzen yapmamız lazım. Bu şekilde zorlanıyor tavuklar. Yani aslında zorlanmıyor da işte içine talaş olduğu için daha sıcak geliyor. İçine yatıyorlar. O zaman da yumurtalar pek temiz olmuyor. Şöyle bakalım. Bu sefer kaç yumurta olacak? Yemiyorlar. Buğday getirdim onları. Buğdaylarını yiyorlar. Kızım buğday mı yiyorsun? Aferin, ye bakalım. Artık buğdayın bile kalitelisi kalmamış. Kırık buğday satıyorlar. Yumurtanın birini kırmışlar. Dur bakayım babacığım. Dur kızım. Dur kızım. Dur bakayım, ayağını çek. He.
Kışın burada gerçekten işler zor. Soba yakmayı sevenler için güzel. Odun kırman lazım. Yani her şeyi hazır alıyorum diyorsan bir sıkıntı yok da. Tavukları temizlemen lazım. Yemlerini vermek lazım. Yani kısacası burada bir emek lazım. Biz haftada bir geldiğimiz için her şey çok düzgün olmuyor. Babamlar da yazın burada durdukları kadar duramıyorlar tabii. Malum hava soğuk. Ev daha rahat. Pazarlarda yumurtaları, köy yumurtaları olmayan yumurtaları kakalayıp kakalayıp satıyorlar. Vallahi bizimkiler orijinal, <laughs> boklu. <laughs> Herhangi bir yani bir özveriye gerek yok. Direkt orijinal. Evet. İki koli oldu. Bu hafta sanki geçen haftakinden daha fazla alacağız gibi geldi bana. Gördüğüm kadarıyla orada ondan daha fazla var. Verim artmış. Ya da görmediğim için belki de o yeni getirdiğim bu kızlarım da yumurtlamaya başlamıştır. Bilmiyorum. Gerçi küçük yumurta yok burada ama. Bilmiyorum. Demek ki diğerleri iyi yumurtlamaya başladı. Gördüğünüz gibi orijinal poklu tavuk yumurtası. Daha burada hala var. Maşallah. Herhalde yumurta toplama rekoru kıracağım ben bu hafta. Onu anladım. Çünkü hiçbir zaman bir haftada bu kadar yumurta almamıştım kış günü. otuzu geçtik. Evet, burada bir küçük yumurta var. Zannedersem kızlarım yumurtaya başladı. Evet. otuz iki oldu. Ay yavaş bakayım, bir dakika bir dakika. Evet. Bu da çok artık. Janset, Gülçin, annem yumurtaları kullanmadan bir sudan geçirecekler.
Yumurta toplaması benden, temizlemesi onlardan olsun. Şimdi ben onların folluklarını temizlerim. Maşallah. Ya ticaretini mi yapsak biz bu işin ya? Büyütsek mi acaba? Şaka tabii de. Ay. kırk bir. Maşallah. kırk bir kere maşallah. Tam kırk bir adet yumurtamız olmuş. Maşallah kızlarıma. Hadi bu bir taneyi de almayayım. kırk olarak sayalım. Aynen. kırk bir kere maşallah. Hepinize maşallah kızlar. Maşallah size. İşte burada durumlar böyle. Yumurtalarımızı aldık. Tabii burada hep sevindirici haber veriyordum. İlk başta sizi üzmek istemedim. Sona sakladım. Köyümüze ilk geldiğimizde, bu evi ilk aldığımızda Canset bize bir küçük horoz vermişti. Onu bir başka yere vermiştik. Yanına da bir küçük tavuk almıştık. O tavuk maalesef iki senenin sonunda öldü. Bugün geldiğimde gördüm, çok üzüldüm. İşte dediğim gibi burada her şey bazen yolunda gitmiyor. E, hayatın içinde de ölüm de var. Yani bizim yüzümüzden de olabilir. Doğru bakmamış da olabiliriz ama vefat etmiş. Onu göstermeyeceğim. Onu biraz sonra götürüp artık gömer miyim, bir yere mi atarım bilmiyorum. İşte onlara bir de yeşillik getirdim. Burada böyle. Ben videoyu sonlandıracağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı cumalar dileyim tekrar. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.